Bugün 9 Ekim 2014 Manisa Akhisar ilçesine bağlı Sindelli köyündeyiz.
Sindelli köyü.
Zeytinciliğin eski atadan gelen merkezlerindeyiz.
Evet, evet.
Rekor Gelişim Toprak Düzenleyici ürünümüzü zeytinliklerinde kullanan üreticimiz Hüseyin Uygun beyefendinin zeytinlik bahçesine geldik. Şimdi Hüseyin abi, siz kuruyan ağaçlarınıza rekor gelişim uyguladığınızı söylediniz.
Evet.
Normal sağlıklı ağaçlarınıza da kullandınız. Öncelikle kuruyanları gösterelim dedik biz.
Evet, kuruyanlar önemli.
Şimdi bu arkamızda sizin önünüzde durduğunuz ağacı bir anlatabilir misiniz? Bu ağacın rekor gelişimden önceki hali neydi ve şimdiki fark ne? Rekor gelişim ne yaşattı?
Evet.
Bir anlatır mısınız?
Şimdi bu ağacın kuruma başlayan bir ağaç. Bu nasıl bu rekor deneme başlamadan kuruyordu. Komple kuruyordum bu ağaçlar.
Sen rekor gelişimi ne zaman kullandın abi?
Geçen sene kullandık.
Yani geçen sene dediğimiz bu yılın Mart ayında aldın sen.
Mart ayında, Mart ayında.
Mart ayında aldın. 2014'ün Mart'ında aldın.
Evet.
Peki rekor gelişimi atmadan önce bu ağacın hali neydi? Şimdi bak ben böyle geniş tutuyorum.
Bu ağacın hali hüsrandı, kurucuydu. Komple kurucuydu.
Şimdi mesela bazı kuruyan dalları kesmemişsin sen.
Evet.
Şunları gösterebilirsen abi şöyle. Şimdi bu ağacın genel hali böyle miydi?
Evet.
Yani şurada gördüğümüz sürgünler, şurada görmüş olduğumuz yeşillik, zeytinin iriliği, ağacın tekrardan filiz yapması.
Evet.
Bunlar rekor gelişimden sonra olan olaylar.
Tabii olaylar.
Tamam.
Bu ondan evvel olsun bu ağaç şimdi komple gazel olurdu.
Anladım. Yani kururdu.
Gazel olurdu, kururdu komple.
Peki rekor gelişimden sonra gördüğün farklar ne? Bir gösterebilir misin? Mesela senin zeytincisin.
Göreceğimiz farklar zeytinledik sürgünleri kurumadan. Ağacın şeyine bak. Bedenlerine, patlayışlarına, her tarafından yeniden ağaç sürgün yaptı. Kuruma komple durdu.
Evet.
Kuruma komple durdurdu.
Şimdi mesela şurada ya sürgün yaptığıydı yetmemiş, üstüne bir de meyve yapmış.
Evet. Evet.
Şunu gösterebilir misin abi?
Yine bak.
Yani hiç bu havalelerde bu görülmüş bir olay mı?
Çok büyük bir faydası var bunun.
Tamam.
Şöyle faydası var. Bak bizim genelde bütün bu trilye olaylarında kurumu çok.
Hı hı.
Bu kurumayı durdurdu yani bizim işimizi geldi. Düzeltti yani bize.
Aynen öyle.
Bak geleceksen nasip olursa benim öteki tarlayı da kullanacağım ben bundan.
Tamam.
Buraya bir daha açacağım.
Çok güzel abi.
İkinci senesine de alsın.
Burası kaç dönümdü?
15 dönüm falan.
15 dönüm. Sen tamamını attın bu parçanın.
Attım attım.
Diğerini atmadın değil mi?
Buraya atmadım.
Peki atmadığın yerle attığın yer arasındaki farkı gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Bayağı bir fark etti değil mi?
<laughs> Gördüm. Bu kuruma devam ediyor. Bak bunun kuruma dallandı patladı da kesildi bak.
Bunlar da kurumalar kesildi değil mi? Bakın. Şimdi şöyle ağacın içinden çıkalım. Şöyle gelelim abi.
Çıkalım. Dışına da.
Şimdi dışarıdan da göstereyim. Hatta başka kuruyanlar var. Onları da gösterelim. Şöyle geçelim mesela. Bak bu ağacınız da kuruyormuş.
Ha. Bak bu da var.
Bak ağacın iştahını yeniden.
Yukarıda yeni filizleri görebiliyoruz değil mi?
Tabii. Çekim de yapıldığından gözükür yani rahat.
Evet, siz bu kuru dalları budamadınız, doğru mu?
Ellemedik bunları hiç.
Heh. Peki hiç umut ediyor muydunuz bu kuru dallardan böyle meyve tutup sürgün yapacağını?
Meyve alacağını. Umut edilmiyordu.
Yani hiç duydunuz mu daha doğrusu?
Duyulmadı.
Heh.
Duyulmadı. Duyulmadık bir şey. Ağaçlar çok güzel kendilerine geldi yeniden.
Bak.
Bedenlerine bak ya şuralara şeylere. Ki kuruyan dallayıp yeniden bak hep bunlar filiz yaptı.
Şöyle gösteriyorum.
Yoksa bunlar hepsi kurucuydu.
Kuruyacaktı değil mi abi?
Komple kurucuydu. Toprağa kadar inceydi.
Evet, zaten belli yani şimdi.
Toprağa kadar inceydi.
Peki şunu sorayım sana. Rekor gelişim kurumayı kesti. Güzel.
Kesti kesti.
Peki diğer ağaçlarınıza kuruma bulaştı mı? Şimdi önceki
Şimdi bak yanındakinden de yok.
yıllarda peki nasıldı durum? Genelde bulaşıcıdır.
O ağaç kuruyan ağacın yanındaki ağaçlarda gidiyordum beraber onlar da gidiyordum.
Şimdi bakın bu yanındaki ağaca geç.
Bak hiç denişen geçmemiş, altına da geçmemiş, üstüne de geçmemiş.
Bakın. Heh.
Bulaşık durmuş yani. Bulaşım olayı durmuş.
Durdu değil mi? Bulaşma olayı durdu.
Tabii.
Yani kurumayı kesti. Üstüne kurumanın yayılmasını da engelledi.
Evet. Engelledi.
Doğru. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Zeytin ağaçlarında kuruma olan, kuruma sıkıntısı olan, dal kuruması, dal kanseri sıkıntısı olan herkese rekor gelişimi gönül rahatlığıyla tavsiye eder misin?
Evet, edilir. Edilir. Çok rahat edilir. Çünkü ben denedim bak, denediğimde faydasını gördüm.
Hı. Peki o diğer atmadığın zeytinliğine, denemediğine pişman oldun mu?
Tabii. <laughs> Bu sefer lazım oldu oraya deneyeceğiz.
Şu an mesela bak bu 15 dönümden bu sene kökleyeceğin hiç ağaç kalmadı değil mi?
Evet, kalmadı.
Heh, hepsi kurtuldu. Peki diğer tarafta var mı?
Orada çok kuruyan.
Yani köklemeden önce zaten söyledin, onlara rekor gelişim kullanacağını söyledin.
Orada kuruyan <laughs> çok. Geldi mi gidiyor gari. Evet.
Teşekkür ediyorum abi.
Sağ olun.
İsteyen herkes gelip sizin nezaretinizde ağaçlarınızı görebilir mi?
Evet, evet görebilir. Gelsin baksın.
Görebilir değil mi?
Yani ne olduğunu görsün.
Yani rekor gelişimin gerçekten de kurumayı engellediğini gördün değil mi?
Evet. Gördük. Gördük.
Çok güzel.
Çok faydasını gördük yani.
Oldu. Herkese de tavsiye edersiniz.
Ederiz, ederiz.
Tüm Sindelli, Zeytinliova, Dereköy.
Evet. Ya zaten o kadar bir duyuldum arkası gelir.
Çok güzel. Teşekkürler abi.
Sağ olun.
Hayırlı hasatlar olsun, bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.